Python programlama dili bazı bilgi talepleri doğrultusunda notunu almış olduğum bir noktada yer alıyordu benim. Şimdi bu konuda birazcık bilgiler vermeye çalışacağım ben. Şimdi arkadaşlar, bu Python programlama dilinin günümüzde tartışmasız bu kadar ön plana yer almasındaki en büyük faktör internet altyapısında sağlanan gelişmeler şeklinde özetlenebilir. Şimdi biliyorsunuz bu programlama dili modül esaslı çalışan bir yapı sunmakta ve modüller internet üzerinden işte komut ya da bazı komutlar vasıtasıyla çok rahat bir şekilde bilgisayarınıza kurulmakta. Bu yönüyle ele alındığında gerçekten bilinen program kullanıcılarının yaşamış olduğu bir takım problemler ile birlikte ele alındığında bu yapının kullanıcılar açısından çok cazip bir nokta olduğunu özetleyebilmemiz mümkün. Bir diğer cazip nokta da arkadaşlar bu grafik kullanıcı arayüzü gibi konular söz konusu. Gerek iki boyut olsun gerek üç boyutta olsun standart bilinen programlama dili kullanıcıları bazı kısıtlamalarla, bazı problemlerle bu açıdan karşı karşıya kalabiliyor. İşte Python programlama diliyle bu kısıtlamalar, bu zorluklardan kullanıcılar çok büyük bir ölçüde kurtulmuş oldular. Dolayısıyla işte pek çok kullanıcı bu tip nedenlerden dolayı Python programlama dilini tercih etmekte. Bir de yeri gelmişken şu noktaya değinmek gerekirse, eğer siz belirli bilinen bir ya da birkaç programlama dili konusunda gerek işte üniversite hayatınızda olsun, gerek işte her eğitim hayatınızın herhangi bir sürecinde olsun, bu programlama dili konusunda belli bir yani eğitim almışsanız 3 aşağı 5 yukarı çok büyük sorunlarla karşı karşıya kalmıyorsunuz. Başka programlama dilleriyle geçiş gibi bir noktada çok ciddi bir sorunla karşı karşıya kalmıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla işte bilinen işte programlama dili kullanıcıları çok rahat bir şekilde Python programlama diline bahsetmiş olduğumuz nedenlerle birlikte göz önünde bulundurulduğunda geçiş yapabiliyorlar, geçiş yapıyorlar. İşte yani bir bütün olarak değerlendirdiğimizde Python programlama dili gerçekten günümüzde tartışmasız bir numara pozisyonuna gelen bir noktaya bu nedenlerle ulaştı diyebilmemiz mümkün. Benim bu programlama dili konusunda söyleyeceklerim bu kadar şimdilik.